Helal ve haramın ölçüsünü koyan Allah'tı. Bugün eğer bir insan teyzesiyle evlenemiyorsa, halasıyla evlenemiyorsa, bacısıyla evlenemiyorsa ölçüyü koyan Allah'tır. Helali koyan Allah, haramı koyan Allah. Allah aynı nesilden büyüsünler. İnsanlar beyazıyla siyahı, kırmızı mavisiyle, insanların derileri farklı olsa, dilleri farklı olsa da aynı atadan geldiklerini göstermek için tek bir babadan ve anneden nesiller büyüttü Rabbim. Yoksa Allah dileseydi 1000 Adem yaratırdı, 1000 tane Havva yaratırdı. Babasız, annesiz topraktan Adem yaratan, toprağın vücudu, Adem'in vücudundan Havva yaratan, babasız bir kadından, Meryem'den İsa'yı yaratan Allah dileseydi 1000 Adem yaratırdı, 1000 Havva yaratırdı. Onlardan değişik nesiller oluştururdu. Kim ona yok diyebilirdi ki? Ve sonra nesiller büyüdü ve sonra evlenmek çağına gelince Hazreti Adem dedi ki, ey Kabil, sen Habil'le beraber doğan kızı alacaksın. Ötekine de dedi ki sen de diğer kardeşinle evleneceksin. Yani diğer batından doğanla evleneceksin. Kabil'le doğan kız Lübet güzel bir kızdı. İklima ise güzel bir kız değildi. Kabil dedi ki hayır dedi. Ben benimle doğan kızı istiyorum dedi. Beraber doğduğum ikizimi istiyorum. Hazreti Adem dedi haramdır bu. Benim şeriatımda olmaz bu dedi. Çaprazlama evleneceksin. Habil kabul ediyordu. O İklima ile o Lübet'le evlenecek. Fakat şiddetle tepki gösterecek. Kabil bunu kabul etmiyorum diyecek. O zaman Hazreti Adem diyecek ki her biriniz birer tane kurban Allah'a adayın. Kimin kurbanı kabul olursa Lübetle o evlenecek. İkisi hayvanları hazırladılar. Hayvanları sundular Yüce Allah'a. O zaman kurban şöyle kabul olurdu. Hazreti Habil en güzel hayvanı seçti, en semiz. Kabil ise en çirkin, en berbat, en cılız, iliği kalmamış hayvanı Allah için seçti, göğe koydular. Sonra gökten bir şimşek indi ve Habil'in hayvanını yaktı. O zaman kurbanın kabulü böyleymiş. Gökten bir şimşek indi mi, bir ateş geldi mi, yaktı mı kurbanı, o kurban kabul olurmuş. Bundan dolayıydı. Ve nihayet Habil Kabil'i öldürdü.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.